Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, psikiyatrik hastalıkların tedavisinde kullanılan ABİZOL beş miligram yirmi sekiz tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Abizol'un nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci ABİZOL nedir ve ne için kullanılır? ABİZOL, etkin madde olarak aripiprazol beş miligram içerir. Bu ilaç atipik antipsikotikler grubuna dahildir ve beyindeki dopamin ve serotonin dengesini düzenleyerek psikiyatrik belirtileri kontrol altına alır. Abizol'un başlıca kullanım alanları şunlardır. Şizofreni tedavisi ve uzun süreli kontrolü. Bipolar bozuklukta mani ve depresyon ataklarının tedavisi. Majör depresif bozuklukta ek tedavi olarak kullanımı. Otokontrol bozukluğu olan bazı psikiyatrik hastalıklarda kullanımı. ABİZOL, yirmi sekiz tablet içeren ambalajlarda satılmaktadır ve eczanelerden yalnızca reçete ile temin edilebilir. İkinci Abizol'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. ABİZOL kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği aripiprazol veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa. Şiddetli karaciğer yetmezliğiniz varsa. on sekiz yaşın altındaki çocuklarda doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. Dikkatli kullanınız. Epilepsi veya nöbet geçmişiniz varsa doktorunuza danışmalısınız. Diyabet hastaları dikkatli kullanmalıdır, kan şekerini etkileyebilir. Yaşlı hastalarda dikkatle kullanılmalıdır, özellikle demans hastalarında risk oluşturabilir. Üçüncü ABİZOL nasıl kullanılır? Yetişkinler için, günde bir kez beş otuz miligram arasında doktorun önerdiği dozda alınmalıdır. Tedavi süresi, doktorun önerdiği süre boyunca düzenli olarak devam edilmelidir. Bol su ile birlikte alınmalıdır. Aç veya tok karnına alınabilir. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, sersemlik, yüksek ateş, kas sertliği ve bilinç kaybı gibi belirtiler görülebilir. Bu durumda hemen bir doktora başvurmalısınız. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, ABİZOL kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir. En sık görülen yan etkiler şunlardır. Sinir sistemi üzerindeki etkiler. Baş dönmesi, halsizlik, uykusuzluk veya aşırı uyku hali. Sindirim sistemi üzerindeki etkiler. Mide bulantısı, Kabızlık, ağız kuruluğu, psikolojik etkiler, anksiyete, huzursuzluk, kontrolsüz hareketler. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. beşinci. Abızol'un diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Abızol'un etkisi değişebilir. Alkol ve merkezi sinir sistemi baskılayıcıları, sedatif etkiler artabilir. Kan basıncını etkileyen ilaçlar, düşük tansiyon riski oluşabilir. Antidepresanlar ve anksiyete ilaçları, etkileşim olabilir, doktor kontrolünde kullanılmalıdır. altıncı. Abızol'un saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. yedinci. ABİZOL aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Abızol'un fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli huzursuzluk, kas sertliği, kalp atış hızında değişiklik, bilinç kaybı. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.